Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün hepinizle beraber ne yapıyoruz? Bugün hepinizle beraber FIFA Mobile oynuyoruz arkadaşlar. Lütfen like kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kadromuz böyle, kaleci Muslera var bu arada. Gözüküyor normal kaleci Muslera var. Evet arkadaşlar, hemen maçımıza başlayabiliriz. Bu arada arkadaşlar biraz antrenmandan falan sonra şeylerden neresiydi? Şurada şey oluyor ilk başta arkadaşlar. Şu olmuyor da. İşte gelinizde bir şey oluyor. İlk başta gelinizde oyuna. Oradan biraz ilerliyorsunuz. Yani uzmanın 3. bölümü geçiyorsunuz arkadaşlar. Oraya geçtikten sonra da arkadaşlar işte maç yapma yeri açılıyor. İlerlediğinizde açılıyor arkadaşlar. Teke teke girmeniz lazım. Arkadaşlar burada lütfen like'ınızı atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada kadromuz mükemmel, mükemmel oynuyorum daha. Daha bugün başladım oyuna ve daha direkt oyunu bir oldum gerçekten arkadaşlar. Normalde ben bu Muslera'yı 1 milyona almam lazımdı ama birisi bedavaya satıyordu resmen. 300 lira, 311 bin liraya. Benim 384 bin liram vardı. Gitti. Şimdi arkadaşlar ya Icardi'yi alacağım kadroya ya da Gomez'i ya da Aktürkoğlu'nu alacağım. Büyük ihtimalle Gomez'i getireceğim. Ya da şey alırım ben ya. Icardi'yi alırım. Evet. Bizim kadromuzu göster. Aa, göstermişler. Başlatıyorum. Evet, attım. Evet, Galatasaray. Uy. İnternet sıkıntısı yaşıyorum. Evet, Galatasaray. Ya ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Mükemmel girdi be. Mükemmel şuttu. Bu arada ben Galatasaray'ım dediğim gibi. Normal PES'e başlayacağım demiştim. Başlayamadım PES'e. PES bir anda kötüleşti. Hayır yapma. Yapma Mustafa. Uy, uzaklaştırdım. Güzel uzaklaştırdım ama baktım. Oğlum internet sıkıntısı yaşıyorum lan. Lan internet kötü. İnternet çok kötü. Ne oluyor göremiyorum arkadaşlar. Oha ya Muslera nasıl yaşadı be. Evet. Hadi git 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 oğlum, git oğlum. Pas at, pas at. Evet, mükemmel gidiyorsun be. Mükemmel be. Ne yapıyorsun? Benim hatam, benim hatam.
Of baba. Of, çok güzel oynuyor. Benim bu kadar oynayışım bile yok. Bir şut. Ve gol. Gol. Gol gol out. Gol out. Ve mükemmel gol sevinci yaptım ya. Bakın bakın. Mükemmel goldü be. 1-1 1-1, sıkıntı yok. 1-1. Yeneceğiz. Net yeneriz. Yenmek istiyorum. Evet gidiyor. Ankara Messi, Ankara Messi. Messi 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 Messi. Ankara Messi, Ankara Messi. Messi gol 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 gol. Gol gol. Yes. Nice. Six yazısı da geliyor. Yes be. Burada arkadaşlar hangi takım tutuyorsunuz? Evet, 1-2-1. Messi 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 Ankara Messi Ankara Messi. Muslera hayır. Bak Muslera yeme golü. Şut atacak. La dur. Devam. Yok 2. Çok sık güzel bir mücadele. Yapar mıyız ve 3-0 3-2. Evet gidiyorum kaleye. Evet. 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 Evet gidiyorum gidiyorum. Aferin aferin. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Hiç faul yaşamadım bu oyunda. Yapmışımdır ama yaşamamışımdır. Oha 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 dur. Offside. Hocam offside. Ne olmuş? Offside mi? Offside offside. Oradan o çizgiyi geçiyor ve gidiyor. Offside. Lan ne yapıyorsun? Evet. Evet, gidiyor. Messi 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 Ankara Messi Ankara Messi. Messi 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 Ankara Messi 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 Gol korner. Hocam korner ama. Hocam kornerdi be. Tam kornerdi. 2-2. 2 maçı bitirmeyeceğim. 2 hayır. Hadi Messi Messi. Messi Messi Messi. Lan ne yapıyorsun ya? Öyle dikilir mi be? Öyle dikilir mi oğlum? Oraya mı dik dedik biz sana? Biz sana uyumlu bir yere dik dedik. Nereye dikiyor? Çok kötü yere dikiyor. Ama biz uzaklaştırdık ya adam. Adam uzaklaştırma yerine dikti kaleci gibi. Hayır hayır. Gol atamayacaksınız. Evet. Oğlum gitsene, git kaleye. Oğlum ne yapıyor? Otomatik pas veriyor ya. Allah Allah, sana yüzünden kaybedeceğim. Ya da berabere bitecek bilmiyorum. Hop. Hop. Ah.
Evet, Messi, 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 Ankara Messi, Ankara Messi. Uy, faul hocam. Hocam faul ya. Hiç faul kullanmıyorum hiç hiç. Hayır hayır hayır, Muslera Muslera yedi ya. Nasıl yedin o golü? Allah senin o golünü yenmez ki. Oğlum ne yapıyorsun? Değişecek bizden abi. Muslera neden yiyorsun? Gel. Uy Mertens. Mertens bizde yok ki. Olsaydı ama keşke. Alırız belki Mertens. Nereden biliyorsunuz? Messi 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 Messi. Ankara Messi. Messi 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 Messi. Hocam bir faul ya. Adamlar kaç tane faul hareket yaptı. Muslera al Muslera. Muslera bir pas be. İyi pastı. Evet evet evet, git git git. Messi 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 Ankara Messi. Messi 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 Messi. Messi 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 Messi. Daha bu gol olmazsa da. Oo, biz hiç gol atamayız. Evet. Ver şut. Ver şut. Ana kaçırdı. Lan. Hayır. 3-2 kaybedemem. Ya Muslera ne yapıyorsun? 4-2 abi, biz bundan sonra net yenildik. Oğlum ne oyuncu değişikliği? Ne gerek var ya? Of ya. Ne gerek var oyuncu değişikliğine? Bir şey diyeyim. Aa, oğlum yeniyoruz zaten. Bitti ki maç. Bitti ki maçın ömrü. Bir tane daha gol atarım. Atarım lan bir tane gol. Oğlum bir tane gol lan. Uf ya. Ah. Lan kaybedeceğim. Bitti. 4-2 yenildik. Arkadaşlar ben bu şunun devamını çekeceğim de. İkinci partını çekeyim ben. Arkadaşlar ne bir daha maç oynuyor, 8 dakika gidiyor. Öf ya of ya, çok sağlam iyi yenildik. Teke tek yenildi. On tamam. Tamam ya, iyi oldu. O jeton aldım bari. Arkadaşlar bu arada arkadaşlar devamı geliyor. Arkadaşlar bundan sonra biz FIFA'yı seviyoruz. Arkadaşlar PES çok kötü uygulama çıktı. Kötü uygulama çıktı derken mobilde çok kötü. Barcelona. Benim de Galatasaray'ım var lan. Biz siz zamanda 2-1 yendik Barcelona. Barcelona bunu bilseydi ağlattık ağlattık.
3-0 mı yenmiştik? 2-1 mi yenmiştik? 3-1 Real Madrid yenmiştik de. Bak Muslera iyi oynama Muslera bak. Arkadaşlar burada Muslera'yı aldım ya, tekrardan söylüyorum. Ucuz satmışlar abi Allah'tan. Yoksa Muslera bizim takımımızda değildi. Düşündüm zaten bugün transfer etmek istemiştim. Ben baştan istedim Messi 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 Ankara Messi Ankara Messi Ankara Messi Ankara Messi Ankara Messi ve gol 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 bir daha bir dördüncü dakikada. Yes, come on, come on, come on baby, come on. Mükemmel iyi pas yaptım. Penaltı sanki. Penaltı kullandım arkadaşlar. Penaltı ama çok minik gibi bayağı bir yakından penaltı. Messi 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 Messi. Ben yaklaşırsam goldür abi. Hop hayır hayır yapma. Messi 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 Messi. Messi Messi. Messi Messi. Ankara Messi Ankara Messi. Gol gol. İkinci gol. İkinci gol. 10. dakikada. Oğlum ne yapıyoruz? 2-0 yaptık anında birinci yarıda. Ondan 10. dakika oğlum. Oğlum ne yaptım ben? Messi Messi. Ankara Messi Ankara Messi Ankara Messi. Messi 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 Messi. Öf ya. Bir dahakine uzaktan kullanayım da. Allah Allah. Yapma yapma yapma. Yapma be. Gol olmaz. Lan. Taç. Oğlum mükemmel taç yaptın ama. La Liga'da oynuyoruz arkadaşlar şu an. La Lig Ligi'nde oynuyoruz. Yarın bu arada okullar var. Benim, arkadaşlar biliyorsunuz zaten yarın okullar var. Hayır yapma yapma be. Ne oldu orada? Mustafa kullandın, ne yaptın Mustafa? İyi kullandın, iyi kullandın. Messi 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 Messi. Ankara Messi Ankara Messi Ankara Messi Ankara Messi. Ankara Messi Ankara Messi Ankara Messi. Evet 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 evet. Ve bir tane daha güzel bir pas. Bir şut ve gol. 3-0 be. İlk golü yaşıyor bu adam bu arada. Oğlum yes be. 3-0. Devamı gelecek şimdi.